Geçtiğimiz günlerde Türkiye genelinde vuran don maalesef bizi de etkiledi. Biz Başköy, Bekdemir ve Küplü olarak her sene 1200 tona yakın bir hurma hasadımız oluyordu. Ama maalesef bu sene bu dondan dolayı tahmin ediyorum 1 kilo dahi hurma hasadımız olmayacak. Bütün bahçeler böyle. Geçtiğimiz günlerde gene Tarım Bakan Yardımcımız geldi. Konuyu ona da arz ettik. Çiftçilerin durumlarıyla ilgili. Biraz daha çiftçilere destek olursak ve çiftçiler de bu desteğe karşılık kendilerini daha fazla meyvelere adarsa önümüzdeki sene tahmin ediyorum güzel bir sezon geçirir diye düşünüyorum. Bu son 2-3 yıldır kurutma pekmezini yapıyoruz. Pestilini yapıyorlar. Yani çeşitli, hani kabuğunu bile şey olarak, sirke olarak değerlendiriyoruz. Her şeyinden faydalanıyoruz yani hurmanın. Bu sene maalesef hiçbiri olmayacak.
Bu gördüğünüz hurmacılıkla uğraşıyorum ben 20-25 seneden beri. 3 seneden beri kıra don yüzünden ağaçlar bu hale geliyor. Ben de 90, 80, 100 tona yakın hurma çıkıyor. Ama 3 seneden beri bu sene %1 bile yok. O yüzden Tarım İl Müdürlüğü'nden, devletimizden yardım bekliyoruz. Yani 3 seneden beri gına geldi. Arazilerimi neredeyse satılığa çıkartacağım. Yani bırakacağım bu işi. Yani gözüktüğü gibi. Ben de 800 bin arası ağacım var benim hurma ağacım. 3-5 parça daha yerim var. Hepsini satılığa çıkartacağım.